Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Nişantaşı'ndan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Van Kahvaltı Evi ve mekanın sahibi Sayın Aydın Deniz ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem mekan ve bu lezzetler hakkında bize hangi bilgiler aktaracak? Merhabalar Aydın Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum bu muhteşem mekanı bizlerle buluşturduğunuz için. Çünkü Van Kahvaltı artık bir marka olmuş durumda. Çok büyük lezzetlerle bizlerle buluşturmuşsunuz. Ama ben tabii ki bunları sizden dinlemek istiyorum. Van Kahvaltı Evi kaç yılında doğdu diyorum.
Öncelikle ben teşekkür ederim. Böyle biz erişimi sağlamak adına burada olduğunuz için. Van kahvaltı biliyorsunuz son dönemlerde gerçekten popülaritesi artan çok özel bir yelpazesiyle beraber bizim de öncelikle üstünde durduğumuz bu yöresel ve doğal olarak olan bir ürünleri hem İstanbul hem Türkiye'ye yaymak olacaktır ve hani bunu da yapmaya çalışıyoruz.
Yaymak. Peki efendim, yani Van kahvaltısını bu kadar özel yapan ne diyelim o zaman?
Öncelikle aslında hani otlu peynirin belli başına bir marka değeri ondan çıkan bir durum.
Kesinlikle.
Tabii geçmişte İpek Yolu'nun Orta Doğu'ya geçişi üzerinden başlayan kültürden gelen bir şey bu Van kahvaltı. O günden bugüne gelen bu kahvaltının ve üzerine kata kata, çünkü her geçen biliyorsun teknoloji beraber bir takım şeyler de değişiyor.
Değil mi? Lezzete katıla katıla burada sığdırmaya çalıştığımız kadar bir yelpaze ortaya çıktı. Bunların en önemli özelliği bence tamamıyla doğal bir şekilde bizlerle buluşması. Yani ne diyelim, çocukluğumuzun tatlarını bizlere verdiğiniz için teşekkür edelim aslında. Çünkü gerçekten artık böyle lezzetlere rastlamak imkansız hale geldi gelişen teknolojiyle birlikte.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki efendim, burada neler var? Yani yelpazede neler var diyelim. Bu hakiki balımız var diyelim.
Tabii ki.
Önce baldan başlayalım.
Aynen. Bu hakiki Van balı. Bu kaymağımız kendimiz yapıyoruz. Süt kaymağıdır. Bu jaji dediğimiz, tabii içerik olarak da içinde dereotu, süzme yoğurt ve salatalık var.
Fazla açıklamayalım Aydın Bey, gelsinler, görsünler, merak etsinler biraz da.
Peki sadece yüzeysel geçelim. Murtuğa,
O ne? Onu.
un, yumurta ve içinde biz ayrıca artı ceviz ilave ederek bir spesiyel yapıyoruz. Murtuğa dediğimiz bu.
Bu da kavut kavrulmuş buğday unu. Yine bal ceviz üzerine ekleyerek sunum yapıyoruz. Çemenimiz kendi...
Gene doğal reçelimiz değil mi?
Aynen, aynen.
Bütün bunların özelliği tamamıyla doğal, organik ortamda, doğal ortamda demek daha doğru olacak galiba.
Tabii ki, tabii tabii ki.
Yetişen bitkilerimiz, sebzelerimiz keza aynı şekilde gene doğal otlanan ineğimizin sütünden olan bu muhteşem kaymak ve tabii ki olmazsa olmaz peynirlerimiz diğer peynirlerle birlikte bizlerle buluşuyor.
Aynen. Olmazlık otto peynirimiz.
Yelpaze vallahi artık o kadar fazla ki doğal yumurtamız, zeytinimiz yani özel çünkü yapılıyor, çok iyi biliyorum ve Van'dan bize geliyor bütün bunlar ve tabii ki keteye sakladım en son.
Hı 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 hı.
Bu kete gerçekten neden bilmiyorum ama unu mu farklı, yağı mı farklı? Bu tadı biz başka bir yerde bulamıyoruz Aydın Bey.
Tabii sonuçta işleyiş olarak biraz farklı.
Bunun sırrı ne diyebiliriz artık mesela.
Aynen. Bunu tabii ki şefimiz daha iyi bilir.
Hı hı.
Mutfakta arkadaşlar bunu yapıyor ama gerçekten inanılmaz bir lezzet.
Biraz da el emeği galiba, sevgi katıyoruz buna diye düşünüyorum.
Aynen. <laughs>
Buradan o zaman ne yapalım? Görünmeyen kahramanlarımıza, sevgili aşçımıza ve çalışan tüm ekibimize de sonsuz teşekkürler olsun. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyelim. Burada bir konuya değinmek isteyeceğim. İzninizle Van Kahvaltı Evi gerçekten bizim için çok çok özel.
Estağfurullah.
Bunu hani tadanlar bilir. Bu lezzet damakta hani derler ya, saatler sonra bile tekrar gelesi tat bırakır. O anlamda yine bir teşekkür etmek istiyorum. Cihangir'de, Beşiktaş'ta, Kuru Çeşme'de ve burada Nişantaşı'nda bizlerle buluştunuz.
Kuruçeşme'de ve burada.
Ama kanayan bir yaramız var Van Kahvaltı olarak. Hani herkes bunu açma şansına sahip olabiliyor. Biz de diyoruz ki Van Kahvaltı Evi asıl mekanında yenir. Hakiki buna gönül veren, değil mi? Sevgi çok çok önemli Aydın Bey.
Çok çok güzel söyledi. Hakikaten de öyle.
Kişilerle bu iş yapılmalı. Lütfen taklitlerimizden sakının diyelim mi?
Diyelim. <laughs>
Kesinlikle diyelim çünkü bu gerçekten çok yöresel bir tat. Van'a teşekkür etmek istiyoruz tekrardan bunları bizlerle buluşturduğu için ve size de Aydın Bey teşekkür etmek istiyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz Ayşe.
Bizi Van'a götürmeyip Van'ı buraya getirdiğiniz için. Peki hedefler neler bu doğrultuda?
Aslında şöyle bir şey var. Biz hani bu kahvaltıyı evet çoğaltabilirsiniz, franchise yapabilirsiniz. Ama doğal ürünlerde fazla açıldığınızda bu kalite konusunda, çünkü biliyorsunuz Türkiye'de bir takım dengeler değişti, ekolojik şeyler değişti.
Hı hı. Hı hı.
Hani Çoğaltmak bir risk diyebilirim. Mevcutlarıyla hani nasıl daha üst düzey bir kalite bir sunum yapıp hizmeti sunup hedefimiz bu olacak diye düşünüyorum.
O zaman şöyle özetleyebiliriz ki kaliteden ödün vermeden Van Kahvaltı Evi'ni öncelikle İstanbul'un tüm ilçelerine ve sonrasında da tüm Türkiye'me neden olmasın diyor.
Türkiye, evet.
Tekrar tekrar teşekkür ederek başarılarınızın kalitenizle birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olmasını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Nişantaşı İstanbul'dan Van Kahvaltı Evi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Tüm Nişantaşı ve çevresi zaten biliyor. Ama biz yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun bu muhteşem mekana bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.